Awwex nedir? Awwex, global pazar yerlerinde satış yapan e-ticaret firmalarının sipariş alındığı andan teslimata kadar olan tüm süreçlerini dijitalleştiren ve tek panelden yönetimini sağlayan bir yazılımdır. Amacımız net. Tüm lojistik süreçleri sadeleştirmek ve satıcının en az operasyonla daha fazla işlem yapabilmesini sağlamak. Peki Awwex'te ne özellikler var? Awwex'in öne çıkan en güçlü yönü entegrasyonlar. Pazar yeri entegrasyonları, ödeme entegrasyonları, fatura entegrasyonları ve işinizi kolaylaştıran çok sayıda çözüm tek panelde buluşuyor. Ayrıca gümrükleme, konşimento, BGB, ATR ve tüm evrak süreçlerini de Awwex paneli üzerinden dijital olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Fiyat karşılaştırmadan kargo takibine, fulfillment yönetiminden kurye çağırmaya kadar birçok özellik Awwex e-ihracat panelinde. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde en az tıklamayla, eğitim gerektirmeden kolayca kullanabilirsiniz. Peki Awwex'in arkasında nasıl bir güç var? Asset Global'in 23 yıllık gümrük geçmişi ve Türkiye'nin köklü lojistik şirketi kültürünü dijitalleştirmenin gücüyle birleştirdik. Çünkü biz Awwex olarak ülkemizin e-ihracatını bir üst seviyeye taşımayı hedefleyen 600 kişiden fazla çalışanı olan bir ekibiz. Ve Türkiye'nin ticaretini dünyaya taşıyoruz. Özetle, eğer yurt dışına e-ticaret yapıyorsanız Awwex size güçlü bir operasyonel altyapı, her an destek alabileceğiniz bir müşteri hizmeti ve tüm süreçlerinizi kolaylaştıracak entegrasyonlarla birlikte gelir. E-ihracat süreçlerinizi kolayca yönetmek için tek ihtiyacınız Awwex. Formu şimdi doldurun, Awwex ile süreci birlikte başlatalım.